Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda Sultan Melikşah'ın hayatını anlatacağım, iyi seyirler. Büyük Selçuklu hükümdarı Melikşah kimdir? Selçuklu Sultanı Melikşah 1055 yılında İsfahan'da doğdu. 1092 yılında Bağdat'ta 37 yaşındayken öldü. Çocukluğu İsfahan ve civarında geçti. Babası Alparslan kabiliyeti ve cesaretiyle dikkati çeken Melikşah ile yakından ilgilendi. Melikşah babası ile birlikte küçük yaşta Gürcistan seferine katıldı. Aynı yılda Karahanlılar Hanı'nın kızı Terken Hatun ile evlendirildi. Alparslan 1066 tarihinde Melikşah'ı veliaht tayin etti. 1071'de babası Alparslan ile Suriye'ye sefere çıktı. Babası Bizans İmparatoru Romen Diyojen'in Anadolu'da ilerleyişini durdurmak için kuzeye yöneldi ve Malazgirt Meydan Muharebesi'ni yaptı. Melikşah bu sırada Suriye'de Halep'te kaldı. 1072'de yine babası Karahanlılara karşı bir sefer yapmaktayken onunla birlikteydi. Babası bu seferdeyken esir aldığı bir Karahanlı kale komutanı olan Yusuf Harzemi tarafından şehit edildi. Melikşah Selçuklu ordusu başına geçti ve sultanlığını ilan etti. Bağdat'ta Sultan Melikşah Camii'ni yaptırdı. İsfahan'da bir rasathane, çeşitli yerlerde ise kervansaray, köprü, imaret, kale, hisar ve medreseler inşa ettirdi. Fakat Melikşah'ın yaptırdığı eserlerden hiçbiri günümüze kadar gelmemiştir. İsfahan ve Nişabur'da onun adına yaptırılmış binalar için hazırlanmış kitabeler bulunmaktadır. 1074'te Celali takvimi hazırlattı. Bu takvim başkenti olan İsfahan'daki gözlem evinden yapılmış astronomik rasatlara bağlanmıştır. Celali takvim, güneş yılı esas alınmıştır. Büyük Selçuklu Sultanı Melikşah döneminde eski İran takvimi esas alınarak hazırlanmış ve uygulamaya başlanmıştır. Bu takvime Takvimi Melikşahi de denilmiştir. Büyük Selçuklularda Sultan Melikşah'ın isteğiyle Nizamımülk tarafından Ömer Hayyam'ın başkanlığında bir komisyon hazırlatılmıştır. Hicri takvimin kullanımına devam edilmiş, Celali takvim yalnızca ekonomik işlerin düzenlenmesinde kullanılmıştır. Melikşah zamanında Selçuklu İmparatorluğu en geniş sınırlarına ulaştı. Doğuda Seyhun Nehri ve Tanrı Dağları'ndan, batıda Akdeniz ve Boğazlara, kuzeyde Kafkas Dağları'ndan, güneyde Hint Denizi'ne kadar ulaşmıştı.
Melikşah döneminin en önemli iç olaylarından birisi de Hasan Sabbah'ın lideri olduğu Batini hareketidir. Hasan Sabbah, Alamut Kalesi'nde kurduğu yalancı cenneti ile bir tarikat kurmuş, tarikatına mensup fedailerle birçok Türk ve Müslüman ileri gelenlerine karşı suikast düzenlemeye başlamıştı. Saltanatının son yıllarında Batinilerle uğraşan Melikşah 37 yaşındayken zehirlenerek öldü. Bize destek olmak için videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.